Girişin içini size çekeceğim tekrar. Burası gerçekten de hani ilginç bir yer. Bakın arkadaşlar, şuradan aşağıya gösteriyor. Şimdi zaten önünde daha önce bunun bir şeyler varmış. Burada dere varmış. Dere yatağı arkadaşlar burası. Dereden dolayı kopmuş olabilir. Bakın. İçeriye doğru aşağı doğru gidiyor. Buraya kayalar koyulmuş ama yani burada en ufak bir çalışma yapsak, bakın yan kayanın üstüne bindirilmiş. Öteki de o yan kayanın. Herhangi bir şey olsa üstteki kaya komple aşağı gelecek. Burada bir sıkıntı olabilir. O yüzden bakın burası uçurum zaten. Böyle gidiyor. Şimdilik burada hiçbir çalışma yapmayacağız. Zaten yasal olarak da olmaz. Sadece göstermek amaçlı. Ben size gösterdim arkadaşlar. Burası çok farklı bir yer arkadaşlar. Ondan sonra ben şu an yukarı doğru çıkıyorum. Bu videoyu eğer ki istediğim kadar beğeni alabilirsem gereken neyse burada yapacağız. Bir de yukarıya doğru gidip şu şelalenin üst tarafında da video çekeceğim arkadaşlar. Ben size kesinlikle yasal olmayan kazıyı önermiyorum arkadaşlar. Hiç kimseyi de teşvik etmiyorum. Doğru değildir. Yerleri görebilirsiniz, bakabilirsiniz, araştırmanızı yapabilirsiniz. Yani buna size kimse bir şey demez ama lütfen bir şey olduğu zaman kayanın üstünde haç olan kaya. Bu haç olan kayanın altı mağara arkadaşlar. Önermiyorum arkadaşlar. Siz gereken yerlere yasal şekilde haber verip yasal şekilde kazınızı da yapabilirsiniz. Şuradan aşağı araştırma yapılabilir. Bakın şurada da bir kanal var. Kayanın dibinde bak kanal var arkadaşlar. Şurada kanal yapmışlar. Bunu ben size yakından göstereyim. Bak. O da yukarıyı gösteriyor. Şelalenin şekline uygun sanki. Şurada aşağıyı gösteren bir işaret var. Ben işareti tam sadece işaret olarak adlandırıyorum. Zaten bak arkadaşlar. Bunu kazısam çıkar ortaya zaten. Bak. Yosunu kazıyorum. Biz de kesinlikle insanları, takipçilerimizi aldatma gibi bir şeyimiz yok. Biz neyse onu gösteriyoruz arkadaşlar. Bak. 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 Kayanın dibinden yukarıya şelaleyi gösteriyor. Şelale yukarıda arkadaşlar. Hatta burası sanki böyle ok şeyi gibi yani. Burada farklı işaretler olabilir ama şu an her taraf yosun, buraya güzel araştırma yapmak gerekiyor. Ama boş değil.
Evet. Şurası ne öyle? Sanki ayak iziymiş gibi uzaktan gözüküyor. Burası neymiş böyle? Bu hadi bakayım, bunu kazıyalım. Bu ne böyle? Burada bir şeyler var ama bunu kazımak lazım arkadaşlar. Çok burada farklı şeyler var. Hı. Tamam. Bugünlük hani size sadece yolu veya manzarayı çekip de boşuna zamanınızı almak istemedim. Ben işin özünü, yani merak ettiğimiz şeyleri göstermek istedim arkadaşlar. Fazla uzatmak istemiyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Emeğime saygı. Arkadaşlar, az önce aşağıdan gösterdiğim o kaya şu. Şuradan yukarı çıktırmandık. Bayağı zor oldu. Burası çok ilginç bir yer arkadaşlar. Şöyle. Şurası sarp kayalık. İçinden, kayanın içinden şelale çıkıyor arkadaşlar. Buraya keşif bakacağız. Keşfimizi yapacağız. Bakalım ne var. Evet arkadaşlar. Az önce diğer tarafını göstermiştim bu kayanın. Kayanın üstünde oturtma olduğunu buradan görebilirsiniz. Biz demin şuradan indik. Şu arka tarafından ben geldim, dibine baktık. Bakın. Kaya orayı oturtma arkadaşlar. Şimdi aşağı iniyoruz. Arkadaşlar bir de aşağıdan çekiyorum size. O demin baktığımız üzerine kapak kapatılmış gibi duran kayanın altı arkadaşlar bu. Bayağı bir içerisi derin. İçerisinde kaya var. Yani oradan bir giriş sanki aşağı o şelalenin altına doğru sanki bir giriş var. Araştırma yapılması gerekiyor. Arkadaşlar o deminki az önce çekim yaptığım kayanın şöyle bir kaya var. Komple kapak gibi. Size şöyle göstereyim. Bu da hemen o mağaranın yanında arkadaşlar. Bak. Bak. Ağaç dallarından gözükmüyor ama şöyle bakalım. Eğer ki istediğim kadar beğeni gelirse arkadaşlar, izleyip geçiyorsunuz. Beğeni yapın lütfen. Hani en azından beğendiğinizi beğenmediğinizi bilelim. Beğenmeyenler de beğenmedi desinler ki bileyim. Eğer ki beğeni çok gelirse buraya geleceğim. Normal güzel bir çalışma yapacağız. Size her şeyi göstereceğim burada. Sadece keşif amaçlı, kazı amaçlı değil arkadaşlar. Bilginiz olsun. Biz yasal olmayan hiçbir şey yapmıyoruz. Size de tavsiye etmiyorum arkadaşlar.
Hemen bu derenin üstünde bu. Şöyle düzgün bir şekilde kesilmiş kayalar. Şu altından sanki giriş var. Şu an uzak orası, gidemiyorum. Bir dahaki videomda nasipse dediğim gibi gidip yakından çekim yapacağım. Hepinize teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoları izledikten sonra da beğeni atarsanız ben de videonun devamını şu yukarıya çıkıp orada birkaç arkadaşla gelip normal bir şekilde araştırmamı yapıp ne gerekiyorsa meydana çıkartıp sizlerle paylaşmak istiyorum. İlginiz için gerçekten teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Herkesin şansı açık olsun, nasibi açık olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.